Ur'un üçüncü Hanedanlığı'nın yükselişi ve batıdan gelen Amori istilacılarının yol açtığı yıkım, Mezopotamya tarihinde yeni bir dönemin başlangıcına işaret etti. Bu yıkımın ardından yaşanan siyasi dağınıklık süreci, bölgesel çekişmelerle dolu bir çağa sahne oldu. O dönemde Kuzey Mezopotamya'da Amori Şamşi Adat ve hanedanı iktidarını sürdürürken, merkez bölgeler Eşnunna'nın denetiminde bulunuyordu ve güneyde ise Larsa Krallığı hükümranlık kurmuştu. Bu zaman diliminden günümüze ulaşan pek çok ismin aksine Babil adı tarihsel kayıtlarda özel bir yer edindi. Şehrin en tanınmış krallarından Hammurabi'nin hükümdarlığı sırasında bu yeni güç tüm bölgeyi tek bir imparatorluk çatısı altında birleştirdi. Böylece önceki medeniyetleri gölgede bırakarak Sümer ve Akkad toprakları artık sadece Babil adıyla anılmaya başlandı. Gelecekte Babil adını alacak olan yerleşim ilk zamanlarda Babbar olarak biliniyordu. Bu kent, milattan önce iki bin dokuz yüz ile iki bin üç yüz elli yılları arasındaki erken hanedanlık döneminde önemsiz küçük bir kasaba olarak iskan edilmişti. Buradaki yöneticiler, kendilerini şehrin gelecekteki koruyucusu Tanrı Marduk'a adanmış bir tapınağın kurucusu olarak tanımlıyordu. Babil'in tarihi kayıtlardaki ilk kesin zikri, Akkad kralı Şarkali Şarri'nin hükümdarlığı sırasında onun şehirde bir tapınağın temellerini atmasıyla gerçekleşti. Bundan kısa bir süre sonra Ur'un üçüncü Hanedanlığı döneminde Kral Şulgi, Sümer ve Akkad topraklarını her biri yerel bir ensi tarafından yönetilen yirmi eyalete ayırdı. Bu düzenleme ve Ur'un üçüncü krallarının uyguladığı geniş kapsamlı bürokratik denetim, bölgede derin ve kalıcı değişimlere yol açtı. Bu durumun bir sonucu olarak Babil sonunda Yeni Sümer İmparatorluğu'nun temel eyaletlerinden birinin başkenti haline geldi. Bu eyalet de belirli durumlarda kalıtsal olabilen bir ensi tarafından idare ediliyordu. Dönemin yerel yöneticilerinden Itur İlum, oğlu Issur İlum ve Abba'nın aynı aileye mensup olması, Babil'de güçlü yerel idarelerin varlığını ortaya koymaktadır. Milattan önce yirmi birinci yüzyılın sonlarında Mezopotamya önemli bir demografik değişim yaşadı. Gittikçe artan sayıda Amori göçebesi doğuya akın ederek bölgenin yerleşik medeniyetlerine yerleşti. Bu büyük göç dalgası Ur'un çöküşünde belirleyici bir rol oynadı. Takip eden siyasi parçalanma döneminde Sumu Abum adlı Amori şefi krallığı ele geçirdi ve milattan önce bin sekiz yüz doksan dört yılında birinci Babil Hanedanlığı'nı tesis etti. Sumu Abum'un ardından milattan önce bin sekiz yüz seksen yılında tahta geçen Sumula El, hükümdarlığını kuzeydeki Sippar'dan güneydeki Marad'a kadar uzanan bir alanı kapsayacak şeklinde genişletti. Bu genişleme sürecinde Babil hegemonyasını pekiştirmek amacıyla surları yıkılan Kiş gibi birçok önemli antik kent Babil yönetimine dahil oldu. Sumula El'in idaresi altında Milattan önce bin sekiz yüz altmış yılında şehirde Babil gök tanrısı için altın ve gümüşten bir taht yapılmasıyla Marduk kültünün ilk kesin kanıtları ortaya çıktı. Takip eden yarım asırlık göreceli istikrar döneminde ise Sabiyum, Apilsin ve Sin Muballit olmak üzere üç kral Babil tahtına çıktı. Hammurabi'nin sahneye çıktığı dönemdeki Sümer ve Akkad coğrafyasının genel siyasi manzarasını incelemek, gelişmelerin anlaşılması için kritik öneme sahiptir. Kuzeydeki Amori krallıklarının yükselişi devam ederken, Sümer'in güney bölgeleri de yoğun bir güç mücadelesine sahne oluyordu. Ur'un üçüncü hanedanlığının gücü zayıflamaya başladığında, son Ur kralı İbbisi'nin hizmetinde bulunan İşbi-Erra adında bir yetkili, İsin'de kendi iktidarını kurdu. Milattan önce iki bin iki yılında Elamlılar Ur'u yağmaladı. Bunun üzerine İşbi-Erra şehri geri alarak yabancı Elamlıları bölgeden çıkardı. Bu başarısı neticesinde kurduğu İsin Hanedanlığı, Nippur Rahipliğinden Ur'un üçüncü Hanedanlığı'nın meşru varisi olarak resmi onay aldı. Bu hanedanlık yarım yüzyılı aşkın bir süre boyunca Sümer ve Akkad üzerinde tam bir egemenlik sürdürdü. Ancak Milattan önce bin dokuz yüz otuz iki yılından bin dokuz yüz altı yılına kadar hüküm süren Gungunum adlı başka bir Amori liderinin yükselişiyle bölgedeki güç dengeleri değişmeye başladı. Gungunum, İsin egemenliği altında Mezopotamya güneş tanrısı Utu'nun kenti Larsa'nın valisiydi. Bu güçlü vali zamanla bağlı olduğu yöneticilere baş kaldırdı ve antik kraliyet başkenti Ur'u ele geçirdi. Bu eylem hem ideolojik hem de mali açıdan büyük bir zafer niteliğindeydi. Sonuç olarak milattan önce on dokuzuncu yüzyılın ortalarına gelindiğinde Sümer ve Akkad coğrafyasında yükselen temel güçler Babil ve Larsa olarak belirginleşti. Bu iki güç geçmişte bir dizi küçük çaplı çatışmada karşı karşıya gelmişti. Babil kralları güneydeki kudretli Larsa'ya karşı bir tampon bölge oluşturmak maksadıyla aşiret bağlarına sahip Uruk'un altıncı hanedanlığı ile diplomatik evlilikler tesis etmişti. Ancak kısa süreli bir iç çekişmenin ardından Fırat'ın doğu bölgelerinden gelen Kudur Mabuk önderliğindeki bir Amori hanedanı, milattan önce bin sekiz yüz otuz dört yılında Larsa'yı ele geçirdi ve Gungunum'un soyundan gelen hükümdarı tahttan indirdi. Kudur Mabuk, devleti doğrudan idare etmek yerine Amori diyarının babası gibi törensel bir ünvan üstlendi. Bu doğrultuda Şamşi Adad'ın önceki üçlü imparatorluğunda uygulanan sisteme benzer bir yaklaşımla en büyük oğlu Varatsin'i kendi adına hükmetmesi için görevlendirdi. Milattan önce bin sekiz yüz yirmi iki yılına gelindiğinde Rimsin, ağabeyi Varatsin'in yerine tahta geçerek krallığının sınırlarını genişletme arayışına girdi.
Bu hükümdar kısa sürede öyle büyük bir güç kazandı ki, milattan önce bin sekiz yüz on yılında Uruk, İsin, Sutium, Rapikum ve Hammurabi'nin babasının önderliğindeki Babil koalisyonunu mağlup etti. Bunu takiben sekiz yıl sonra milattan önce bin sekiz yüz iki yılında Uruk'u ele geçirerek Babil müttefiklerinin yönetimindeki hanedanlığa son verdi. Bu gelişmenin bir sonucu olarak milattan önce on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru müreffeh Ur şehrinin ve Basra Körfezi ticaret yollarının kontrolü Larsa'ya hızlı bir refah dönemi yaşattı. Bu durum şehrin o döneme ait büyük özel konut kalıntılarında belirgin bir şekilde gözlemlenmektedir. Nihayet milattan önce bin yedi yüz doksan dört yılında Rimsin, İsin hanedanlığının son izlerini de ortadan kaldırdı ve topraklarını kendi krallığına kattı. Bu hadise Larsa kralları için büyük bir önem taşıdığından takip eden her yıl bu zaferin anısına ithaf edildi. Milattan önce bin yedi yüz doksan üç yılında Hammurabi'nin babası Sin Muballit vefat ettiğinde Larsa devleti tüm Sümer topraklarını kontrol ediyor ve bölgede kayda değer bir güce sahipti. Takip eden yıl, milattan önce bin yedi yüz doksan iki yılında on sekiz yaşındaki Hammurabi Babil tahtına geçti. O, atalarının Borsippa, Kiş ve Sippar gibi şehirleri kademeli olarak fethettiği, yükselişte olan bir devletin başına geçmişti. Ancak Hammurabi iktidarı devraldığında Babil henüz bölgedeki pek çok krallık arasında en baskın konumda değildi. Babil'in kuzeydoğu sınırında yayılmacı Eşnunna devleti yer alırken, güneyinde Rimsin önderliğindeki kudretli Larsa devleti ve doğusunda ise yabancı Elam ulusu hüküm sürmekteydi. O dönemin bölgedeki asıl dominant gücü Şamşi Adad'ın yönetimindeki Yukarı Mezopotamya Krallığı'ydı. Bu krallık, yeni Babil kralı ile görünüşte ona tabi olmasına rağmen sıkça işbirliği yapıyordu. İki hükümdar, zulüm gören diplomatlara sığınma sağlamak ya da diğerinin topraklarına sığınan suçluları iade etmek gibi karşılıklı küçük jestlerde bulunuyordu. Bu tür bir ittifakın sağladığı faydalar olsa da, kuzeyde Şamşi Adad'ın varlığı, Hammurabi'nin politikalarını kısıtlıyor ve Babil'in uzun yıllar boyunca genişlemesini engelliyordu. Kral, kendisinden yüzyıllar önce yaşamış Gudea gibi cömert ve yüce gönüllü bir hükümdar olma amacını benimsedi. Akkadça, İştar olarak da bilinen tanrıça İnanna'yı memnun etmek için altın, gümüş, değerli taşlar ve lacivert taşından bir taht yaptırması onun kayda değer başarılarından biriydi. Bunun yanı sıra ülkede adaleti tesis etmek, yani vatandaşların biriktirdiği tüm borçları iptal etmek de önemli icraatları arasındaydı.
Bu adalet uygulaması, borçluları zengin alacaklılardan ziyade kendisine sadık kılma gibi ikincil bir etki yaratmıştır. Hammurabi yirmi sekiz yıl boyunca şehrinin iç kalkınmasına yoğunlaştı. Ekonominin birçok yönünü ve daha önce bahsedilen kraliyet görevlerini yeniden düzenledi. Ancak bu içsel gelişme dönemi kısa süre sonra Babil'i Mezopotamya'da daha önce görülmemiş zirvelere taşıyacak büyük bir çatışmanın başlangıcına işaret ediyordu. Bu dönemde Şamşi Adat İmparatorluğu çökmüş, Mari Kralı Zimrilim ise yeteneksiz küçük oğlu Yasmah Adad'ı müşterek kraliyet başkentinden tahtından indirmişti. Milattan önce bin yedi yüz altmış yedi yılının başlarında Elam'ın yüce kralı Sukkal Mahsi ve Palar Hubbak, Zimrilim ile bir ittifak kurdu. Bu ittifakın ortak çıkarı yayılmacı Eşnunna devleti etrafında şekilleniyordu. Eşnunna, Elam'ın Mezopotamya'ya yayılmasını engelliyor ve Mari'nin etki alanındaki işlere karışıyordu. Bu sebeple iki güç Eşnunna'ya karşı birleşti ve ittifaklarını Mari'den gelen altın, gümüş, şarap ile Elam'dan sağlanan bronz üretiminde anahtar bir kaynak olan kalay değişimiyle mühürlediler. Milattan önce bin yedi yüz altmış altı yılının sonlarında ittifak Eşnunna'ya saldırdı. Savaşın detayları tam olarak bilinmemekle birlikte şehir kralının ortadan kaybolduğu ve yerine yerel Susa kralı Sukkal'ın şehirde ara sıra ikamet etmeye başladığı anlaşılmaktadır. Bu gelişmenin ardından Sukkal, Elamlılar adına Mezopotamya şehirleri üzerinde doğrudan egemenlik kuracaktı. Bu uygulama, Elamlıların daha önce zengin Fırat-Dicle Havzası'nı yağmalamayı ve talan etmeyi tercih ettikleri için katılmadıkları bir yönetim biçimiydi. Elamlı işgalciler şimdi daha ileriye dönük bir plan benimseyerek tehlikeli bir diplomatik kumar oynadılar. Hem Babil hükümdarı Hammurabi hem de Larsa hükümdarı Rimsin ile temasa geçerek her iki krala da birbirlerine saldırmaları için asker göndermelerini emrettiler. Ne var ki yabancı Elamlılar için talihsizlik şuydu ki bu iki hükümdar muhtemelen ortak Mezopotamya kültürlerinin etkisiyle kendi aralarında bilgi alışverişinde bulundu ve yabancıların ikiyüzlülük girişimini fark ettiler. Bu durumun bir sonucu olarak iki krallık diplomat alışverişinde bulunarak güçlerini birleştirdi. Milattan önce bin yedi yüz altmış beş yılının başları Mezopotamya coğrafyasında hem kuzeyde hem de güneyde belirginleşen iki ana çatışma cephesine tanıklık etti. Kuzey cephesinde Elamlılar önemli bir askeri hamle başlattı. Elam'a bağlı kralların komutasındaki Elam ve Eşnunna birlikleri ile Zagros dağlarından gelen paralı askerlerden oluşan vekil ordularını Kuzey Mezopotamya'ya sevk ettiler.
Bu manevra, Sukkalmah'ın Mari ile daha önce kurduğu ittifakı sona erdiren, inişli çıkışlı birkaç yıllık bir çatışmaya zemin hazırladı. Aynı zaman diliminde, güneyde ise Babil Kralı Hammurabi, Susa Kralı'nın bizzat Babil'i ele geçirmeyi amaçlayan tehdidine kararlı bir yanıt verdi. Hammurabi, bölgedeki çok sayıda şehir ve krallığı bir araya getirerek Yamhat, Ekkallatum ve Akkad gibi önemli şehir devletlerini de içeren geniş bir Mezopotamya ittifakının liderliğini üstlendi. Bu ittifakın öne çıkan figürlerinden biri Mari Kralı Zimri-Lim idi. Milattan önce bin yedi yüz altmış beş yılının ortalarında Babilli hükümdar ile kritik bir antlaşma imzaladı. Bu antlaşma şu sözleri içeriyordu: Bugünden itibaren yaşadığım sürece Sivepalar Huppak ile savaş halinde olacağım. Mari kralının hem şehirli hem de göçebe birliklerini Hammurabi için aktif olarak seferber etmesinin temel nedeni Elam'ın Kuzey Mezopotamya'ya yönelik müdahalesiydi. Zimrilim, Babil'i yabancı istilacılara karşı stratejik bir hançer olarak görüyordu. Hammurabi bu cömert desteğe minnettar kalarak askerlere henüz savaşa girmeden parasal ödüller dağıttı. Ayrıca onların yabancı topraklarda kendilerini hoşnut hissetmeleri amacıyla tümünü kendi huzurunda bir ziyafete davet etti. Buna karşın Elam karşıtı bu stratejik ittifakta Larsa'nın yer almaması dikkat çekiciydi. Zira Larsa tarafsız bir konumda kaldı. Susa kralı Sukkal Kuduzuluş'un Babil topraklarına ilerleyerek Uppi şehrini kuşatmasıyla bu dönemin askeri gerilimi başladı. Bu durum Babil kralı Hammurabi'yi değerli meslekleri nedeniyle genellikle askere alınmayan tüccarları bile orduya dahil etmeye itti. Ayrıca Larsa kralı Rimsin'den yardım talebiyle defalarca elçiler gönderildi. Ancak bu çağrıya yalnızca sessizlikle karşılık verildi. Başlangıçta Upi'deki Babil garnizonu yabancı istilacılar dirense de şehrin kurtarılamayacağı anlaşıldığında gemilerle geri çekildiler. Upi'nin ele geçirilmesinin ardından Elamlılar batıya doğru ilerlemeyi durdurarak Eşnunna'ya çekildi. Milattan önce bin yedi yüz altmış dört yılındaki sefer mevsiminin başlangıcında Elamlılar yeniden harekete geçti. Mankisum'da Dicle'yi geçen otuz bin askerlik Elam ordusu saldırı rampaları ve diğer kuşatma makineleriyle Hiritum şehrini kuşattı. Ancak şehrin sakinleri kuşatma silahlarını sular altında bırakmak amacıyla çevredeki sulama kanallarını açarak bu girişimi engelledi. Aynı zaman diliminde bir Mari generalinin liderliğindeki müttefik bir ordu, istilacı Elam ordusuna arkadan saldırarak Hiritum'u kuşatmadan kurtardı. Bu savunma hamleleri sürerken Babil güçlerinin taarruzları da devam ediyordu. Hammurabi, Eşnunna kırsalına akıncı birlikler göndererek bölgeyi kuşatma ve yağmalama yoluna gitti, tarlaları ateşe verdi ve sığırları ele geçirdi.
Alınan bu yenilgiler sürekli Babil baskısı, Eşnunna içindeki sadakatsiz müttefik subayların etkileri ve Elam saflarındaki iç çekişmelerin birleşimiyle Elamlıların kendi topraklarına geri çekilmesine yol açtı. Böylece Hammurabi, diplomatik yeteneklerini etkin bir biçimde kullanarak önemli bir ittifak kurmayı başardı ve tehlikeli bir düşmanı püskürttü. Bu gelişmelerin ardından bölgedeki ileriye dönük siyasi ve askeri planlarını hayata geçirmek için önünde engelsiz bir alan buldu. Elam'a karşı yürütülen savaş sürecinde Larsa Kralı Rimsin, Babil Kralı Hammurabi'nin defalarca yaptığı yardım çağrılarına rağmen aralarındaki ittifakı göz ardı ederek tarafsız kalmıştı. Bu durum, baş rakibine karşı intikam alma arayışında olan Hammurabi'nin hoşnutsuzluğuna yol açtı. Nihayet, milattan önce bin yedi yüz altmış üç yılında Hammurabi, Rimsin'e savaş ilan etti. Bu eylemi tanrılar tarafından onaylanmış önleyici bir adım olarak meşrulaştırdı. O dönemde Babil kralı Mari'nin hayati desteğine hala sahipti. Bu destekle birlikte Maşkan Şapir'i nispeten hızlı bir şekilde kuşatıp ele geçirdi. Bunu takiben milattan önce bin yedi yüz altmış üç yılının ortalarında Nippur ve İsin'de Babil kontrolüne geçti ve ordusu buradan Larsa üzerine yürüdü. Larsa'ya altı ay süren yoğun bir kuşatma uygulandı. Bu kuşatma sonucunda şehrin halkı yiyeceksiz kaldı. Hammurabi, Larsa surlarını yıktırdı. Ancak şehri tamamen harap etmekten kaçındı. Rimsin başlangıçta kaçmayı başardı. Ancak kısa süre sonra yakalanarak yaşamına son verildi. Bunu takiben Babil kralı başkentinde daha önce yaptığı uygulamaya benzer şekilde yeni fethettiği şehirdeki borçları iptal etti. Tüm bu gelişmeler Sümer ve Akkad coğrafyasının temel siyasi yapısını kökten değiştirdi. Bundan böyle şehir devletleri bölgenin standart idari birimi olmaktan çıktı. Yerini bu tarihten itibaren sürekli olarak büyük bir toprak devleti biçiminde varlığını sürdürecek olan Babylonya'ya bıraktı.